Video çekiyor. Arkadaşlar şimdi bu E C A Comfort Premix kombi sürekli hazneye, cehennem odasına su bırakıyor. Yoğuşma suyu cehennem odasına atıyor. Cehennem odasına attığı için de sürekli ateşleme hatası veriyor bu kombi. Müşteri geliyor, usta veya müşteri kendi imkanlarıyla şunu söküyor, hazneye boşaltıyor, bir kova suyu boşaltıyor. Boşalttıktan sonra tekrar takıyor. Aynı şekilde bu kombi tekrar ateşleme hatası veriyordu. Şimdi hepiniz diyeceksiniz ki bu ateşleme hatası buraya boşaltıyor. Bu niye böyle yapıyor? Mesela bak şurada bir havalandırması da falan var. Boştadır şurası. Kombinin içinde aynı, aynı şekilde yine bir soldan giden bir havalandırması vardır. Arkadaşlar iyi bilir. Şimdi onların olmasına rağmen eğer buradan su atmıyorsa arkadaşlar sıkıntı bundadır. Şu parçadadır. Bunu pek kimse bilmiyor. Ee, ben bunu özellikle göstereyim. Şimdi bu parça e, biz normalde güneş enerjilerde kullandığımız şamandıra gibi düşünebilirsiniz. Çünkü güneş enerjilerindeki şamandıra top su aldığı zaman ağırlaşır, dibe batar, e, görevini yerine getirmez, su taşar. Bunda da e, yoğuşma sifonuna gelen yoğuşma suyu şu alt kısmında bir parça var. Dışarı akan bir parça var. Mesela kombi yoğuşma yaparken bu parça buharın dış, dışa, bu yoğuşma bölümünden dışarı atılmaması için şu parça konulmuş. Su buraya dolduğu zaman şunu normalde kaldıracak yukarıya. Şu alttan girecek. Şurada sifon çıkışı var. Sifon çıkışından yoğuşma giderinden dışarı aktarılacak. Şu parça su aldığı için şöyle göstereyim. Bilmiyorum ekranda görebilir misiniz? Abi telefon ışığı var mı? Şimdi bu parça su aldığı için içinde su var. Ağırlık yapıyor. Kalkmıyor. Yukarı kaldırmadığı için şöyle arkadan göster. Bak şöyle. İçinde su var şu an bunun. Şöyle salladığın zaman bak şu an parmağım bak şurada bir görebiliyoruz zaten. Flaşa doğru tutarsam şöyle heh. Şurada bir su var içinde. Bu su aldığı için işlevini yerine getirmiyor ve kombi sürekli e, ateşleme hatası veriyor. Şu parça değişecek şimdi bu e, garantili kombi olduğu için. Biz dedik ki arkadaşa servis çağırın şu parçayı değiştirsin. Umarım servis gelir doğru parçayı değiştirir. Fazla zamanını almaz, fazla uğraşmaz. Biz hatasını bulduk. Artık gerisini servise bırakacağız.